Hmm. Arkadaşlar ben birkaç gün video atamadım. Özür dilerim bundan dolayı, bir sıkıntı çıktı. Arkadaşlar o zaman da ben oyuna girmiştim. Bir baktım. Mega kutuyu açtım. Surge çıktı yedi yazıp. Gale da çıktı. otuz üç karakterim oldu. Şimdi bu maçı da kazanırsam, bu maçı kazanırsam mega kutu geliyor. Gördüğünüz gibi on iki bin dokuz yüz doksan dokuz kupayım. Son bir maç kazanırsam. Hadi girdim. İnşallah kazanırım arkadaşlar. Arkadaşlar çok kastığı için bun-, bundan dolayı çok özür dilerim. Bakalım kazanabilecek miyiz? Arkadaşlar sizin kaç karakteriniz var? Yorumlarda yazmayı unutmayın. otuz üç karakterim oldu benim. Şunu da keselim böyle. Hayır. Tamam tamam tamam. San, Sandy. Yanlış yazdım. Sandı. Sandı da değil. Aa, arkadaşlar öldüğüm için çok özür dilerim ama sıfır kupa yiyoruz. Aynen. Çünkü Surge yeni çıktığı için sıfır kupa yiyoruz. Arkadaşlar ben maçta ikinci olup geliyorum. Arkadaşlar ikinci olamadım ama yine de yapabildiğim kadar oynayacağım. Hayır, bir tane kupa ya. Bir tane kupadan neler olur. Bir takım daha ölürse var ya çok sevinirim. Hadi. Ah, adam be benim arkadaş. Bir, bir tane takım ölse var ya çok sevineceğim. Bir tane bir tane. Çok da istemiyorum. Of, kaybettim ya. Arkadaşlar niye ben böyleyim? Normalde güzel oynuyordum. Neyse bu video için bunu kazanacağım. İnşallah. Ben bu mega kutuyu açmadan videoyu bitirmeyeceğim. Bakalım. Hmm. Arkadaşlar dur. Evet arkadaşlar şimdi gel gördüğünüz gibi on üç bin kupa oldum. Arkadaşlar ama ben dükkanı durdurup arkadaşlar Landi de aynı de ben yedi bin yedi yüz yetmiş yedi yazdım. Mega kutuyu bir açtım yedi yazdı. Size dediğim gibi şey çıktı.
Beleş kutudan dükkana vermişti bana. Bir açtım Gale çıktı. Sonra mega kutuya yedi bin yedi yüz yetmiş yedi yazdım. Böyle. Sonra bir açtım yedi yazdı. İçinden bir tane aksesuar çıktı Shelly'nin. Bir de şey çıktı. Neydi? Surge. İnşallah çıkar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. beş yazdı arkadaşlar. Aynen kesin. Evet arkadaşlar, burada bir videonun da sonuna gelelim. Bay bay.